Selam dostlar. Kuryelik yaparak motosiklet alma serimizin 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz bu serüvenimde bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bildiğiniz gibi 6. bölümümüzün sonunda bizim kasamız 15.000 liraydı. Çok şükür oradan henüz bir giderimiz olmadı. Herhangi bir gider oluşmadığı için 15.000 liranın üstüne ben devam ettim. Bir gün 42 paket attım. Bu 42 paketin görselini buraya ekleyeceğim. 2600 lira bir para yaptım. Bu 2600'ün de 600 lirasını o gün için gider çıktığım zaman 2000 oradan koydum. Daha sonrasında iki tane 20 paket attım. 1000 1000 de oradan koyup toplamda kasamı 19.000 liraya çıkarmış oldum. Yani 7. bölümümüzün başında kasamız 19.000 TL. Şu an devam ediyorum. Bugün cumartesi, 30 Mart cumartesi. Yarın bildiğiniz gibi yerel seçimler var. Bu yüzden yarın izin yapmayı düşünebilirim. Neden? Çünkü sokaklar biraz tehlikeli oluyor seçim zamanlarında. Yani problem yaşayabiliyoruz. O yüzden izin yapabilirim. Yarın böyle bir düşüncem olduğu için bugün diyorum havada güzelken en azından bir 33 paket atayım. Güzel bir para kazanayım ki hani yarın izin yapsam da çok problem olmasın. Dün de bir Trendyol Go bizim Esenyurt'taki arkadaşlarımız bir iftar yemeği düzenlemişti. Oraya katılım gösterdik. Yaklaşık 80-85 kişi civarında bir katılım oldu. Gayet güzel bir etkinlikti. Buradan tekrar tüm kurye arkadaşlarıma selamlar gönderiyorum. Sağ olsun onların da ilgileri üzerimizde. Şimdi bugün saat kaç gibi başladık? Bakalım saatimiz şu an 1.30. Kaçta başladığımı unuttum abi. İlk paket saatime bakayım. 12.30. 12.30'da başlamışım. Saatim şu an 3.30'a yaklaşıyor. Üzerimde 7. paketim var. Hatta ikili var. 7 ve 8 olacak. Güzel bir başlangıç oldu. Ya şu an tek problem hem Ramazan ayındayız hem de havalar gerçekten çok güzel gidiyor. Ya şu an bildiğiniz hani yaz havası var. Neredeyse ben tişörtle çalışsam üşümem, öyle söyleyeyim size. Yani şu an üstümde sadece bu ince rüzgarlık var. Başka hiçbir şey yok. Yeri geldiği zaman böyle binalara falan girince terliyorum, yani o seviyedeyim. Güzel, sağlıklı bir hava var. Ben zaten tatlı su kuryesi <laughs> olduğum için seviyorum böyle havaları. Şimdi bugünkü planım şu şekilde. Yine alevli saatler bildiğiniz gibi 5.30'da başlıyor. Alevli saatlere ben 18 paketle falan girsem, alevli de 13 atsam 30-31 pakete doğru ulaşıyorum. 33'e tamamlayıp kapatabilirim. Baktım gerçekten güzel iş veriyor. Hani alevli de 15-16 bile atabiliyorum. Tabii alevli saatlerin sonrasında devam edip 38-42'ye de gidebiliriz. Ya bu tamamen işte sistemle alakalı. Bazen sabah saatlerinde çok güzel paket veriyor. Saatte 4-5 attırıyor. Ondan sonra bir kesiyor abi. Bir saat paket vermediği oluyor. Sonra saatte bir tane veriyor. Bazen saatte bir taneyi bile vermiyor. Yani çok değişkenlik gösteriyor. Anlık olarak bulunduğumuz konum çok önemli.
O yüzden konum olarak hep böyle yoğun olan yerlerde kalmaya özen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şu an mesela Beylikdüzü tarafına geldim. Buraya attı paket. Geri kaçmayacağım Kavaklı'ya. Yani şunu fark ettim. Of, yaya yol verelim. Böyle daha hani fren yapılmaz be. Şunu fark ettim. Kaçmadığımız zaman gerçekten güzel iş oluyor. Ama bölgeye kaçtığım zaman iş duruyor. Yani demek ki kaçmamak gerekiyormuş. Ben genel itibariyle buralarda sıkılıyorum, daralıyorum. Direkt kaçıyorum bölgeye. Bölgeye kaçtığım için de paket atamıyorum. Artık sistem nereye atarsa kaçmıyorum. Sadece Esenyurt taraflarından kaçıyorum. Abi orayı da hiç sevmiyorum ya. Ya trafiği ayrı dert, insana ayrı dert. Herkes bir gergin, herkes bir sinirli, çok aşırı fazla kalabalık. Yani rahat edemiyorum. Kafam rahat olmuyor. Böyle sürekli bir panik halinde oluyorum Esenyurt'ta. O yüzden Esenyurt'ta çalışmayı sevmediğim için sistem beni Esenyurt'a çekince oralarda bir veya iki paket atıyorum. Geri dönüyorum buraya. Şimdi bakalım. Oo, trafik çevirmesi var orada. İşte bizim bütün evraklarımız tam gerçi, bizden yana bir sıkıntı yok. Ama buradan çıkınca tersten çıkmış oluyoruz. Bak orada polis var. Adam buradan tersten gidiyor ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Lan orada polis var. Getir kuryesi kaldırımdan döndü. <laughs> Abi şaka mısınız? Lan oğlum trafik polisinin önünde niye böyle yapıyorsunuz? Aa, delireceğim. <laughs> Bak şurada polisler duruyor. Adam geldi şu kaldırımdan yaya geçidinden atladı geçti ya la. Vay be. Yürek yemiş. Ha işte. Buraların da trafiği beni bitiriyor ya. Hep böyle trafik, hep bir şeyler. Neyse bugün ben 33 atmadan gitmem diye düşünüyorum kafamda. İnşallah gitmem ya. Bu aralar biraz hedeflerin çok gerisinde kaldık. Artık Ramazan'ın bir çıkması lazım yani. Bitsin artık. Gerçekten yorulduk. Bitsin artık. Çünkü olmuyor abi. Olmuyor. Para kazanamadıkça insan daha da mutsuzlaşıyor. Yani kazanamadığım her paket parası için daha da mutsuz oluyorum. Biraz artık mutlu olmamız lazım. Para yapmamız lazım. Tır korna. Minibüs korna. Hella. Hellam ya Rabbim. Bu ne? CHP holiganlarım. <laughs> Erenler sitesi. Ha burası. Erenler. Eremeyenler. Yemin ediyorum kafam yandı sıcaktan. Allah çarpsın kafam yandı sıcaktan.
Bu 7. paketim, çantamda bir tane daha var. Onun da 8 oluyor. Havuz niye boş la? Almanların çok sevdiğim bir sözü var. Diyorlar ki her havuzun dibi aynıdır. Aha kırmızı halı. En sevdiğim. Lan kayıyorum. Lan kayıyorum lan. Gerçekten sıcak ya. Kaskla da insanın kafası yanıyor. Çekelim. 8. kata çıkacağız. Merhabalar. Bu sefer inşallah kameranın açısı düzdür, bakayım. Göremiyorum ki. Bu aparatın biraz daha yukarıda olması lazım ya. Ayarlayamıyorum. Aşağı düşüyor. Benim kaskın çene kısmı biraz problemli. Ya saatimiz daha 3'ü 15 geçiyor. 8'i bırakacağız. 3.30'da bıraktık desek. Alevli 5.30'da. 5.30'a kadar kaç atarız? Bilmiyorum ki ya. Keşke daire numarasını yazsanız kapıya. Mal gibi gezmesem ben de. Merhabalar, afiyet olsun. Teşekkürler. Görev tamamlandı. Bakalım diğer siparişimiz yakın mı? Şöyle yapalım, biraz hararetimizi alsın. Evet, şu buff'ı da taktım. Keşke takmasaydım ya. Ama şey oluyor. Oo, 1.75 kilometre Adnan Kahveci Mahallesi diğeri. Vay be. İyi. Adnan'da iş olur genelde. Bir yoğunluk haritasına bakayım. Gittiğim yer nasıl? Ben tam şuraya gidiyorum. Hafif beyazımsı. Dostlar yine hafızasal bir problem yaşadım. Ben kayıtta devam ediyor sanıyorum kayıt. Meğer telefon <laughs> hafızası dolmuş. Kusuruma bakmayın. Onu bıraktım işte, en son asansördeydim. Asansörden çıktım, diğer pakete doğru gidiyorum yani. Değişen bir şey olmadı da. O 5 dakikalık bir kısım yok oldu. Neyse, sağlık olsun. Şimdi bu paketi bırakınca 8 oluyorum. Bunu bırakmama da 3 dakika kaldı. Ben buradan devam ya. Alevli'ye kadar 6 tane daha atmam lazım. Saat şu an 3.30.
6 tane daha atabilir miyim 2 saatte? Saatte 3 tane. Ya inşallah atarım. Vallahi artık paket atmak istiyorum. Çok yoruldum ya. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi birçok arkadaş var kurye olmak isteyen. Ya görüyorsunuz, izliyorsunuz. Kuryelikte eskisi gibi sandığınız gibi bir ekmek yok artık. Gerçekten sandığınız o büyük paralar artık yok. Mazide kaldı. Neden mazide kaldı? Çünkü şu an mesela bu B ehliyet muhabbeti çıktı. Yine herkes yığıldı böyle kuryeliğe. Yani Trendyol, Yemek Sepeti, ne bileyim Getir, Vigo, Cart, Curt, yok tıkla gelsin, gönder gitsin. Bir sürü firma var. Her firmaya başvuru yapıyor. Adam geliyor abi Trendyol'a başvuru yapıyor. İki araştırıyor diyor ki, bakıyor diyor ki Trendyol diyor 2 ay sonra dönüş yapıyormuş. O arada Vigo'ya başvuruyor. O arada Yemek Sepeti'ne başvuru derken herkes tüm firmalara başvurduğu için inanılmaz bir yoğunluk var. İnsanlar işe giremiyor. Şu an aktif olarak çalışan da çok fazla kurye var. Abi Türkiye'nin yarısı kurye ya. Ne oldu böyle? Herkes kurye, herkes kurye. Ben anlamıyorum gerçekten. Altıntaş 3 B blok. Altıntaş 3 B blok. Altıntaş 3. Merhabalar. B blok. Herkes kurye memlekette. Ülkenin çivisi çıktı. Yemin ediyorum ülkenin çivisi çıktı. Ne çıkmış lan? B blok 13. Var mı şifre? Teşekkürler. Asansöre biriyle bindim. Sipariş onlarınmış. Asansörde daire kaç diye sordu. 13 dedim. Bizim dedi aldı. <laughs> Bedavadan 3. kata çıktım ya. Ben de rahatsız olmasın diye kaydı kapattım işte. Ayıp olur diye. Keşke kapatmasaymışım ya. Anı kaçırdık. Neyse bunu da bıraktık. Gidiyoruz. Bu şekilde devam. Şu anlık farklı bir durum yok. Yine ilerleyen saatlerde bakacağız duruma. Bunun eşofmanım düşmüş ha. Vay. Yine şekilim ha.
Sipariş teslim ettim. Bakalım peşine bir şey verecek mi? Vermedi. Bak ne yapmışız abi. Şimdi parayı göstereyim size. Herkes paraları merak ediyor. Abi 6.6 kilometre ikili sipariş. Toplam süremiz 15 dakika diyor. Daha fazlası oldu bence. Hemen bir tutar hesaplansın. O ara yeni paket geldi. Onu kabul edeyim. Çiğ köfteci çekti. Şuradaki hemen üst sokakta. Veya alt sokakta. Bence alt sokakta gibi hissettim. Alt sokakta gibi bir vibe aldım. Alta gideceğim. <laughs> Hadi hesapla oğlum, kaç para vereceğim bana? <clears throat> Ben sana niye 25 veriyorum abi? Sen bana 75 vereceksin abi. Hop. Bu çiğ köfteci kaçlı verdi acaba bize? Neredeydi la bu? Ha, solda galiba. Ama sağdaymış gibi de bir vibe aldım. Neyse soldan gideyim. Dıt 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 dıt. <laughs> Ha, burada çiğ köfteci. Ya şu parayı geç hesaplaması beni bitiriyor ya. Alt tarafı bir paramızı vereceksin dayı. Hadi be dayı. 6.6 kilometre 15 dakika ikili sipariş. Ben kafadan bir hesap söyleyeyim. Kesin hesabıma yakın çıkacak. 30 oradan 15 oradan dediğimiz zaman 45. 6 kere 3 18 50 55 60 62 lira verecek bu paket ya. Bakalım hesaplasın şimdi, birazdan hesaplar. Benim hesabıma göre 62 lira verecek abi. Ben çok yanılmam. Koma gene. Oya. Oyayım. Anan. Aa, 62 lira dedim, 71 lira verdi lan. Wow. 71,5 verdi. Kolay gelsin.
A few moments later.
Ne bileyim tuhaf insan yedim, kolay gelsin dedim, cevap bile vermiyor kadın. Allah Allah. Allah'ın selamını niye almıyorsunuz ya? Oraya bir de kıçı kırık çiğ köfte hikayesi yazmışlar. Yalan Ben de yedim. Neyse. Kaydı kesiyorum agalar. Burada biraz hazırlanmasını bekleyeceğiz. Şöyle bir yatayım. Oh. <laughs> İlerleyen saatlerde devam ederiz artık. Görüşürüz. Bakın Ertan Taşdemir YouTube. Abone olursanız sevinirim. Videoların devamı için 90 günlük sürecimizin sonunda şöyle güzel taşaklı bir motor almamız için abone olursanız gerçekten iyi olur. Görüşmek üzere.
Dostlar o kadar saçma bir gündeyiz ki yani ben inanın ne diyeceğimi bilemiyorum. Aşırı saçma bir gündeyiz ya. Bak şimdi ben anlatayım en başından abi. En son biliyorsunuz kaydı kestiğimde alevli saatlere 13 paketle girmem gerekiyor diyordum. Onu zaten yapamadık. Orada bir ilk offside'ı yedik. Ondan sonra lan bir şeye gittim. Zincir bir restoran. Şimdi adını vermeyeyim de ondan sonra laf oluyor, söz oluyor. Neyse gittim abi paket alacağım. Paket hazırlandı yapmışlar. Hazır değil. 15 dakika bekledim, hazırlamıyorlar. Hazırla bastıkları için üstümden atamıyorum. Desteği aradım. Dedim böyle böyle abi dedim bu hazır değil. Ama hazırlandı yapmışlar. Üzerimden atamıyorum. Onlar mağazayı arıyor. Telefona cevap vermiyor falan derken bir 5 dakika öyle gecikti. En sonunda üstümden attım. Sonra bir iki paket attım. Ondan sonra yine aynı muhabbet. Yine aynı muhabbet. Şimdi bir yarım saat önce iftar saatine denk geldik. Yine aynı muhabbet oldu. Toplamda bugün 4 tane 15 dakika bekleme kaynaklı siparişi üzerimden attırdım. Yani bir saatim şu an benim hiç oldu bugün. Lan zaten 8 saattir çalışıyorum. Bunun bir saatini çıkart. Yani bir saat çok büyük bir şey. O bir saat demek senin 4 veya 5 paket atabilmen demek. O yüzden şu an üzerimdeki paket 20. paketim. 20'yi bırakmaya gidiyorum. Saatim de akşam 8. Ya artık siz karar verin. Şöyle göstereyim abi. Günlük kazançlarıma girdim. Kaç saat? Tam 8 saattir slottayım. 8 saatlik kazancım 20 paket. 8 saatte attığım paket. Saatte 3 yapıyor mu? Yapmıyor. Saatte 2,5 paket yapıyor. Kötü abi. Genel itibariyle kötü. İşte bugün sistem o kadar şansını zorluyor ki artık böyle başım ağrıyor. Henüz daha iftar da yapmadım. Bak yarım saat oldu ezan okunalı. Şimdi şu paketi bırakayım. Bakayım yoğunluk bittiyse zaten biliyorsunuz son birkaç videodur Ramazan'dayız. Bizim yoğunluğumuz sadece iftar saatinde başlıyor Ramazan'da. Yani Ramazan için bu böyle. İftar bittikten sonra yoğunluk da bitiyor. İş falan kalmıyor ortada. Yoğunluk bittiyse ben de gideyim artık iftarımı yapayım. Slot olarak da ben 11'e kadar slot seçmişim. Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum ama yani slot kapatmamak için, ceza yememek için mecburen çalışacağım 11'e kadar. Artık otura kalka çalışacağız bir şekilde ya. Düşe kalka çalışırız. B1 3. 1 3. Kolay gelsin. Bursa 1 daire 3.
Abi kaskını, oho, kaskını almam lazım.
Valla.
Tabii.
Elimde götüremiyor muyum?
Bursa 1 daire
Daire 3. Kaskla giriş yapamıyormuşuz. Kaskı çıkart dediler. O yüzden kaydı da kestim. Şimdi bıraktım buraya.
Hemen bir teslim girelim bakalım bir şey takılacak mı? Şu anlık bir şey yok. Bakalım durumumuza, günlük kazançlarımıza 20 pakete ne yapmışız? Abi 8 saat 5 dakika 1022 TL toplam para yapmışız 20 pakete. 8 saate göre bu para nasıl bir para? <laughs> Rezil bir para yani. Sokakta su satsam daha çok kazanırım. Doğruya doğru abi. Şu an bu para kuryelik için para değil. Dışarıda ben bir restoranda benzin onlardan, yemek onlardan çalışsam zaten saatlik 120 lira, paket başı 10 lira para alıyorum. 8 saatte 1000 lirayı geçiyor. Üstüne yemeğimi, benzinimi bedavaya getirmiş oluyorum. Vergi levham olmuyor, vergim olmuyor, bir şeyim olmuyor. Yani saatlik 200 liranın altı para değil Trendyol için. Ve şu Ramazan başından beri saatlik 200 lirayı kesinlikle göremiyoruz abi. Gerçekten durum içler acısı. İnsanlar sürekli soruyor. Yani her seferinde söylüyorum abi. Ben kazandığım zaman zaten diyorum ben bugün para kazanmışım. Ama ulan bir videoda para kazanıyorsam 5 videoda görüyorsunuz ki para yok. Niye yok abi? Çünkü devasa bir şişme var. Çok devasa bir şişme var. Zaten son günlerde biraz Trendyol'da sanki böyle ben adam eksiltme şeylerini görüyorum. Mesela son birkaç gündür gruplarda falan görüyoruz, duyuyoruz. Özellikle bu ters yönden gidenler, yaya geçidinden dönenler, kırmızı ışıklarda geçenler, kask takmayanlar falan bir bir yakalanıyor. Bu arkadaşların sözleşmeler feshediliyor. Yani kovuluyor bu arkadaşlar. Son birkaç gündür bayağı kovulan olmuş bu tarz şeylerden. Ya tamam evet, bir taraftan güzel bir şey. Şu trafik kuralları önemli. Niye önemli abi? Ben kurallara uyarak 30 paket atıyorsam adamın biri kurallara hiç uymadan 40-45 tane atabiliyor. Çünkü şöyle bazı caddeler var. 2 kilometre boyunca dönüş yok. Trafik var. Sen orayı 10 dakikada 12 dakikada gidiyorsun. Ama adam şuradan kaldırımın üstünden çat çat atlıyor ya da yaya geçidinden dönüyor. 1 dakikada gidiyor. Ne oluyor? Günde böyle 6-7 sefer denk gelsen adam senden 2 saat daha hızlı çalışmış oluyor. O 2 saatte de 10 paket fark ediyor. Yani bir yandan kurallara dikkat edilmesi güzel. Evet, kuralların önemsenmesi güzel. Ama bir tane de kırmızı ışıktan geçildi diye insan çıkartmak pek de normal bir şey değil. Tabii ben bunu normal karşılamıyorum. Sonuçta hepimiz para ihtiyacı olan insanlarız. Hepimizin bir evi var, ailesi var. Yani bana biraz ters geliyor, bilmiyorum. Biraz daha böyle yumuşak kurallar olabilir veya güzel uyarılar olur. Ondan sonra en son işten çıkartma yapılır. Ama direkt işten çıkartmak pek hoş bir davranış değil. Ben çok dikkat ediyorum genel olarak kovulmamak için. Ters yöne falan girmem. Kaldırımdan çıkmam. Kırmızı ışıklarda falan geçmem. Yani bunlara çok dikkat ediyorum. Hem ilk başta can sağlığı, daha sonra polis <laughs> ceza yememek için, daha sonra da Trendyol'dan kovulmamak için. Bakın bu sıralama çok önemli. O yüzden aramızda Trendyol Go kuryesi arkadaşlar varsa bu videoyu izleyen sizler de dikkat edin. Çünkü sahalarda gerçekten denetim ekipleri var.
Yani kural ihlali elinizden geldiğince yapmayın abi. Siparişi geç götür. Tamam, yani sana kimse arayıp demez ki abi niye bu siparişi 15 dakikada götürdün veya niye bunu 20 dakikada götürdün. Sonuçta şu uygulamanın sana çizdiği bir rota var. O rota üzerinde ışıkta da zaman kaybetmiş olabilirsin. Trafikte olabilir. Yani bunlar hayatın akışında olan şeyler. O yüzden hiç hız yapmaya, kendimizi riske atmaya, kural ihlali yapmaya gerek yok. Usul usul gidelim. Ben şimdi 20 paketteyim. Mola alıyorum. İftarımı yapacağım. Daha sonra devam edeceğim. Gün sonunda tekrardan günün hesabını çıkartırız. Görüşmek üzere. Dostlar nihayet günün sonuna geldik. Saatim şu an gece 23.59. Tam 12. Abi ne oldu? İftardan sonra öyle bir durdu ki. Ya beni perişan etti. Bak şimdi 23'tüm abi. İkili verdi bana. 25'e attı bak. 23'te ama bir saat bekledim. İkili verdi beni 25'e attı. Eyvallah. 25 olunca dedim ki ulan 5 tane daha atayım dedim. Ne olacak ki? 5 tane diyor. Of, beynim gitti. Yolu kapatmışlar ya. Göremiyorum. 23, 25'tim abi. İkili verdi. Beni 27'ye attı. Neyse 27'ye atınca dedim ki ulan bir tane daha atarım 28 olur. O bir paketi beklerken bir saat geçti. Bak şimdi onu getirdim. Teslimat noktasını yapayım. Teslimatını sağlayayım. Slotum zaten bitti. Bütün gün bitti şu an. Bak 28 paket. Günlük kazançlarıma hemen gireyim. Günün sonunu yapalım. Şarjım da bitmek üzere. Daha evime gideceğim. Video editleyeceğim, uyuyacağım. Ya rezil etti bizi. Gerçekten rezil etti. Neyse mod bozmaya gerek yok. Şimdi bu videonun başında dediğim gibi kasam 19.000 liraydı. Bugün 1600 lira yapmışız. Ben buradan da 1000 lira koymak istiyorum. 600 lirayı çıkartalım. Yani biliyorsunuz benim şu an için ben günlük giderlerimi çıkıyorum. Ekstra olarak günlük 100 lira böyle şirket giderleri için çıkıyorum. Kalanı kasaya yazıyorum. Bugün de 1600'den yine ben 1000 lira yazayım kasaya. Garanti olsun. Kasamızı 20 liraya çıkarmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün 21. gün. 20.000 lira iyi bir para. Bu videoda burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Herkese iyi seyirler.